Merhaba arkadaşlar, Tahsin'in güzel hayvanlarından herkese merhabalar. Bugün balıkların porti ve gelinciğin son durumunu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, porti ve gelinciğin durumları gayet iyiler. Yani şimdi akşam oldu, yüzmeyi böyle bıraktılar. Hava da bayağı gece oldu. Gece çöktü. İşte buradalar. Arkadaşlar, bu Japon balığı patlat gözü ben bayağı dayanıklı buldum. Belki siz dayanıklı bulmazsınız ama ben gayet dayanıklı buldum bu balıkları. Gayet de dayanıklılar. Şöyle bakmayın şimdi biraz şey gidiyorlar akşam olduğu için. Normalde sabah çeksem ekran başınız dönecek. Yani o derece. Ler. Artık yani çok hiç neredeyse kanalımda video yok arkadaş. Yani var ama çok eski tarihli var. Arkadaşlar. Bunu baştan söyleyelim bir. Kanalıma videoyu her izlediğiniz kişi abone olup kanalıma like atarsa beni çok sevindirmiş olur. Bildirimleri de açarlarsa tabii. Bu benim için mutluluk yani. Kanalımı takip edebilirler. Tamamen ücretsiz. Yani üye olursanız beni de çok sevindirirsiniz. Arkadaşlar, kanal şimdi biraz kamerada sıkıntı var da pek güzel. Aslında az önce video <laughs> çekiyordum. Pek güzel olmadı. Hep yarıda yarıda kesildi. Arkadaşlar, şimdi videomu şimdi bitirelim bence. Oldu gayet iyi. Yani 2 dakika 22, 23, 24 diye gidiyoruz. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Videomu like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.